Buyursunlar.
Şimdi şuna katılıyorum. Evet, bir mağduriyet var. Nafaka mağdurları var ama hakikaten genelde kadınlar, fakat tabii ki erkek mağduriyetleri de var. Benim bu kitabımda zaten bizzat da ben bahsettim bundan. Erkek mağduriyetinden de bahsettim bu konuda. Şimdi öncelikle yasadan bahsetmek gerekirse Okan Bey zaten yasada nafaka konusu o kadar açık belirtilmiş ki diyor ki yoksulluğa düşecek taraf, bakın kadın demiyor veya erkek de demiyor. Erkek de olabilir, kadın da olabilir. Daha az kusurlu olmak şartıyla daha imkanlı olan kişi nafakaya mahkum ediliyor. Bir kere burada sadece elbette.
Çok özür dileyerek araya girmek isterim. Eşit kusurlu da nafaka verilir.
Evet.
Burada kusur oranı sadece yanlış anlaşılmamak adına tamamlamak isterim.
Hı hı.
Nafakanın bağlanmamasındaki tek unsur ağır kusurdur. Ağır kusur haricinde kişi yoksulum ve nafaka talep ediyorum dediğinde nafaka bağlanır. Eşit kusurlu gibi bir durum yoktur.
Bakın daha az kusurlu.
Orayı düzeltelim.
Yasa bu şekilde söylüyor.
<laughs> Yasa der de uygulama öyle değildir. Bir de gerçek hayatı vardır bunun.
Benim önüme gelenler bu şekildeydi, bilemiyorum. Şimdi yasa zaten bu konuda çok açık. Ve bu nafakaya hükmedilirken hakimlerde çok geniş takdir yetkisi var. Her iki tarafın subjektif durumları, imkanları, kazanımları, her şey dikkate alınarak karar veriliyor. O yüzden şimdi zaten çok objektif olan, bence çok da net olan bir konuda pat diye kesip olayı süresiz hale getirmeyi ben çok doğru bulmuyorum. Ya da eğer ki bir değişiklik olacaksa bunun temeli iyice hazırlanıp akademisyenler, hocalarımız ya da mecliste bu tartışılıp altyapısı düzenlenerek bu süresiz nafaka olabilir. Yani bu şekilde olmasında büyük bir eksiklik olur.
Bir dakika, ben mi anlamıyorum? Süresiz nafaka zaten beyefendi diyor ki süresiz nafakaya karşıyım ben diyor.
Şu an süresi, pardon, süreli.
Özür dilerim, ben anlamaya çalışıyorum.
Hayır,
Siz bir anda aynı fikirde oldunuz.
ben yanlış söyledim.
Ben de memnundum. Ne çabuk ikna ettiniz diye.
Aynı olalım zaten ya. İkimiz de zaten süresiz nafakaya karşı olalım zaten.
Süreli. Hayır, ben olmasın demiyorum. Diyorum ki altyapısı, mağduriyetler daha fazla
Çok basit bir şey konuşalım mı şu aşamada?
Tamam.
Mesela bir sene evli kaldım ben sizle.
Tamam. Hı hı.
Dedim ki ikimiz de karşılıklı geçtik, hata yaptık dedik.
Tamam. Hı hı.
Sonra ben size niye ömür boyu maaş veriyorum hakikaten?
Şöyle Okan Bey. Şimdi bazı evliliklerde bir yılda 50 yıllık evlilikteki zulmü görebilirsiniz. Bu
Ha bir dakika.
Çok özür dileyerek ben orada araya girmek isterim.
Zulümle ilgili, şiddetle ilgili olarak söylüyorsunuz ya, mağdur etme.
sadece bu şiddet psikolojik şiddet olabilir, ekonomik şiddet olabilir. Kadın evlendikten sonra işinden olmuştur, çalıştırılmamıştır.
Orada ben tamamlamak isterim.
Buyurun.
Özür dilerim. Şimdi şiddet dediğimiz olay nafakayla birleştirilmesin lütfen. Şimdi orada şöyle bir şey var. İzin verirseniz. Şimdi Kişi erkek veya kadın fark etmez. Hani nafakadan konuşuyorsak veya hani boşanmadan konuşuyorsak eğer, şimdi ben veya bir erkek eşine şiddet uyguladı. Kimse uygulamasın ama psikolojik, fiziki, evet işte ben tam olarak oraya geleceğim.
Birbirine mi karıştırıyoruz? Bu ayrıca cezaya tabi bir konu değil mi zaten?
Zaten ben veya bir erkek eşine şiddet uyguladıysa onun hayatına devam etmesini engelleyecek bir unsur yarattıysa, psikolojisini bozduysa, tamir edilemez halde bir sıkıntı yarattıysa zaten tazminat hakkımıza bunun nafakayla birleştirilmesi çok yanlış.
Ben tazminat alacak zaten. Ben Okan Bey sizin sorunuza karşılık, siz dediniz ya bana sadece bir yıl evli kalmışım. Neden nafaka ödüyorum? Ama o bir yıl içerisinde her ilişkinin, her evlilik birliğinin farklı dinamikleri vardır. O bir yıl içerisinde neler yaşanmıştır kim bilir. Yani bunun
Yani şiddet olmasa bile mi?
belki ekonomik şiddet olmuştur. Şöyle, kadının çok da iyi bir işi vardır. Koca istemediği için işini bırakmıştır.
İşinden bırakmıştır ve belki geri dönmesi mümkün değildir vesaire.
Mümkün değildir gibi, bunun gibi birçok sebep sıralayabiliriz. Bu sebeple zaten hakim, Okan Bey, hakim zaten nafakayı hükmederken o kadar irdeliyor ki hakikaten kadın ayrıldıktan sonra veya erkek, bakın ben kadın erkek diye de ayırmıyorum. Erkeğe de nafaka veriliyor çünkü. Kadın veya erkek gerçekten yoksulluğa düşecekse ve hayatını idame ettiremeyecekse o zaman hakim böyle uygun görüyor. Yani bunlar inceleniyor. Sadece bir yıl evli kaldınız, boşanırken tamam bu kadar nafaka demiyor. Ve zaten Türkiye'de nafaka miktarları çok büyük miktarlar değil. Yani 300, 500 hani...
Bu tabii ki tartışılabilir ama tabii şundan da söz etmek gerekiyor.
Hı hı.
Bir hepimiz işte internet sitelerinden, gazetelerinden öğreniyoruz ki aman efendim falanca ile falanca boşanıyormuş. O falanca efendim bir paralar istiyor ki öf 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 öf.
Onlar, Okan Bey, onlar hemen söyleyeyim.
Peki bunu nasıl istiyorlar? Çünkü hiç hakim bunu takdir etmediği halde.
Onlar hakim takdir ettiği nafakalar değil.
Değil, değil. Ama nasıl oluyor? Yani biz öyle rakamlardan bahsediliyor ve sonra fikri takip
Hemen izah edeyim. Hı hı. Hı hı.
yapan basın sonucu da öğreniyoruz ama çoğunlukla insanlar öğrenmiyorlar.
Hı hı.
Yani işte falanca şu kadar para istiyor dediğimiz zaman sanki aldı gibi kabul ediyoruz okuyucu olarak.
Hı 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 hı.
Sonra diyelim ki işte bir sene iki sene sonra o dava sonuçlanıyor. İşte efendim kadıncağız istiyormuş işte 20 milyon Türk lirası tazminat, hakim emretmiş 50 bin liraya.
Hı hı.
Yani böyle şeyler görüyoruz.
Kusur oranının belirlenmesi.
Büyük büyük farklar görüyoruz. Bu neden oluyor? Bu kadar niye istiyorlar?
Şöyle birincisi zaten iki türlü boşanma var biliyorsunuz. Anlaşmalı ve çekişmeli. Eğer anlaşmalıysa bizim o duyduğumuz basından duyduğumuz hani çok yüksek miktarlar var ya, onlar genelde anlaşmayla sonuçlanmış boşanmalarda kişilerin kendi iradeleriyle, beyanlarıyla protokol hazırlıyorlar ve hakimin önüne gidiyor. Orada bir çekişme yok zaten. Kendileri karar vermişler.
İki insan. Peki hakimin takdiri oluyor mu yani iki insan arasıyla anlaştıysa?
Bunda hayır.
Hayır. İki
Yani hakim baş mesela sizle ben evlendik.
Tamam.
Ondan sonra siz dediniz ki Okan'cığım bana işte ayrılırken at bir 20 milyon dolar.
Tamam.
Ondan sonra ben dedim ki canım senin canın sağ olsun dedim. Beraber gittik hakime.
Tamam.
Hakim bu anlaşmayı onaylar mı?
Onaylar.
Bunlar.
Ha bayağı böyle noter gibi orada.
İrade beyanı var orada.
Hakim demez mi? Hadi oradan yürüyün bu nedir demez mi?
Hayır.
Bu ne evlilikmiş bu kadar para?
Çünkü anlaşmalı boşanma davasının unsuru şudur Okan Bey.
Ha?
Bir protokol hazırlanır. Taraflar hem boşanma hususunda hem ferilerinde, yani nafaka, velayet, tazminat, nasıl?
Nafaka yok. Avukat hanım. Nafaka sözleşme şartnamesine konulmaz. Yani örnek veriyorum, bir kadın, hayır şöyle bir şeydir.
Protokollerde.
Konulmuyor mu?
Hayır ayrılan eşlerde, hayır asla ayrılan eşlerde nafaka ile ilgili bir sözleşme kapsamı olsa dahi, yani ben senden nafaka talep etmeyeceğim denilse de kişi ben hayır yoksulum nafaka talep ediyorum dediğinde o karar kabul edilmez.
Nasıl? Yoksulluk nafakası. Şimdi ben haftada iki... Yoksulum değil, bakın.
Çünkü bu yasal olarak kabul edilemez yani.
Okan Bey'in sorduğu çok başka bir şey. Bakın Bakın protokolde anlaşmalı boşanma davalarında boşanma konusunda anlaşır taraflar hakimin önüne giderken.
Bir dakika, bir dakika ben de anlayayım. Ha.
Velayet konusunda anlaşırlar. Tazminat, eşyalar, altın vesaire her konuda anlaşmış.
Çocuk konusunda ama çocuk konusunda anlaşıldığı halde hakim kararı farklı çıkıyor.
Tabii velayet, evet. Evet.
Yani protokolden farklı bir karar yazabiliyor.
Anlaşmalı boşanma davalarında çıkmaz Okan Bey.
Çıkıyor. Çıkıyor.
Çıkabiliyor.
Hayır.
Yani